Sevgili balıklar, iki bin yirmi altıda hayalleriniz gerçek olmaya başlıyor. Bu yılın, yılın ilk yarısında yaşam amacınızı daha iyi anlıyor. İkinci yarıda ise bu hedeflere böyle kararlılıkla ilerleyerek hayallerinizle gerçekler arasında güçlü bir köprü kuruyorsunuz gerçekten. Aşk hayatınızda duygusal açıklık ve samimiyet ilişkilerinizi derinleştiriyor. Çiftler olarak idealler üzerinden yeni bir uyum yakalarken bekar balıklar için Eylül ayında yaşanacak beklenmedik romantik bir karşılaşma aşk anlayışınızı böyle kökten değiştirebilir. İş yaşamınızda yaratıcılığınız ve sabrınız yıl boyunca en büyük gücünüz olacak. Özellikle Nisan ve Kasım ayları mesleki bir ilerleme, işbirlikleri ve görünür başarılar için çok verimli aylar. Yaz aylarında böyle beklenmedik gelirler bütçenizi rahatlatabilir. Ancak fazla harcamalardan kaçınmak yine çok önemli. Sağlıkta ise nefes çalışmaları ve suyla temas eden her türlü rahatlama yöntemi size gerçekten çok iyi gelecektir. Özellikle yılın başında duygusal stresten uzak durdukça fiziksel enerjiniz de hızla yükseliyor. Sevgili Balık burcu, iki bin yirmi altı kalbinizin hafiflediği, her şeyin gönlünüzce olduğu bir yıl olmasını dilerim.